Don't touch my.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Raşit sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. 2-3 tane de Türk arkadaş var. Abi geçen bölüm çok iyiydi ya. Bahattin. O kimdi? Selahattin. O iyi set iyi, kılıç da iyi. Set normal. Ben şu kızı bulalım. Neredesin? Fuck! AFK kalmışsın ya. Ya. Ağlamak istiyorum. Şöyle ananı. İyi bir set çıkaralım. Set iyi. Hiç yoktan iyi. Kılıç süper. Neyse yapayım ben. Şuradaki kadar toplayalım adam gibi. Ananı, biz F5'te oynuyoruz ya. Biz zaten F5'ten hiç yapmıyorduk ki. Ben kalmışım öyle F5'te. O adam buraları aradıysa adama target atacağım. Setiz arkadaşlar. Kaç dakika oldu, kaç dakika? 1,5 dakikada full iron. Set diye koyacağım bunu. Eğer al geberirsem de koyacağım. Ananı. Biz var ya yemekler almamışızdır kesin. Yemekler almamışızdır. Evet, bir dakika arkadaşlar. Ben bir yere kadar hemen gelip geleceğim. Çok az bekleyin arkadaşlar. Geldim. Orada ölseydim küfür ederdim, onu bilin. Şimdi adamlara target atma zamanı. Abi bunda da Golden Apple falan olsa iyi değil.
Arkamdan adam arkalık. Ananı. Korkuyorum ben. Ha, benim asıl rota neredeydi? Tam o tier 2'ları, ha tamam. O tier 2'ları çok güzel aldık. Bunları bir toplayalım. Sadece bir kılıç kötü bizim. Bir de yemek ihtiyacımız var. Ne oluyor? Donmalar oluyor arkadaşlar. Server'ın şeyi. Benim internette full çekiyor. Yani internette bok gibi video çekiyorum demeyin de. Küfür ederim sonra. Demir eşyaları alacağım sadece. Şuralara gidelim. Bir sürü tier falan vardı ama bir demir çıksa iyiydi. Türkiye'de team olmadım. Hadi inşallah karşıma team çıkmaz. Full demir set var elimde lan. Şu an ananı şimdi Tuna'da olsaydı ne güzel oynardık be. Onu da full iron set yapmıştım şimdi ya. Ananı adam mı var? Abi şu an lag oldu. Ha, şu an bitti lag. Tier 2. Ama açtığım chestlerde hepsi tier 2 çıktı. Yani bu sadece tier 1. Tier 2. Tier 2. Tier 2. Tier 1. Tier 2. Bakalım tier 2 çıkacak mı? Ananı sattım bunu. Korkuyorum ha bak. Gitme kalsam atarım. Çünkü abi kasıyor. Yani beni bilen bilir yani, ben proyum. Şu an kasıyor abi. Çünkü beta'da oynuyoruz yani normal. Beta'da çekiyoruz videoları. Tuna'yla. Normal bir şey yani.
Ah! Lan! Pezevenk. Pezevenk. Bir arkacılık yaptı. Ya ben bu elemanı keserim ki. Abi hack, abi hack. Hack ya, hack. Eğer şu suda gidip de beni öldürürse suda hacktir abi. Ha, hack abi, hack. Hack. Yani diyecek bir şey yok. Kaçacağız abi o zaman. Ananı. Bunlar kim ya? Ananı ya, yanıma ışınlandı ya. Öleceğim, küfür edeceğim. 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 Ederim. Ederim ama atacağım ben bu videoyu. Ya bitim ya, Allah cezanızı versin. Allah belanızı versin sizin gibi adama, lanet olsun. Siz var ya, var ya hayat işte bana vurdurtmayın. Ananızı sikeyim sizin. Amına koyayım server ya. Sizin de ben amına koyayım. Team olup orada oynadığınız beyninizi var ya. Vallahi ya akşam akşam delirtecekler beni. Saçım başımı yolacağım şimdi ya. Siktirin gidin lan. Bok gibi. Siktirin amına koduklarımı. Öleceğim abi, takılıp öleceğim şimdi ya zaten. Abi öleceğim herhalde burada. Abi öleceğim herhalde ya. Amınız. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İyi seyirler. Abone olursanız çok sevinirim. İyi yayınlar. Evet arkadaşlar, bu videoda biraz yani kazanamadım bu teamler yüzünden. Allah belasını versin onların. Ya saçım başımı yolacağım artık yani. Ya hack ya team'im yani. Yani delireceğim yani. Kafayı yedirtecekler bunlar bana.